A G S'ye yirmi beş gün kaldı. Heyecan daha da artıyor yaklaştıkça. Belki içinizde henüz daha tam olmadığınıza dair, daha tam pişmediğinize dair bir his var. Bu o kadar çok adayın içerisinde var ki emin olun A G S ilk defa uygulanacağı için kimse ben tam oldum diyemiyor. Herkes bir eksiklik duygusu içerisinde ve bu eksiklik de insanı rahatsız ediyor. Doğal olarak muhtemelen sizde de keşke birazcık daha zaman olsa duygusu oluşmuş olabilir. Ancak şöyle söyleyeyim, herkes için on üç Temmuz tarihi A G S'ye hazırlanan herkes için yaklaştı ve çok fazla bu noktada artık konu çalışma, video dinleme yerine naçizane, tabii herkesin çalışma metodu kendine özgüdür ama daha çok soru çözme yoluna girip sorular